Efekan? Hayır dur yapma, kilitlenecek. Bagaj kapandı. Efekan bekle, geliyorum.
Bagajda kaldım.
Efekan bekle, kurtaracağım seni.
Hadi Nisa çabuk ol.
Ben sana demedim mi kapatma diye?
Nisa çabuk ol.
Ne diyorsun anlamıyorum.
Hadi Nisa yaparsın Nisa. Hadi Nisa.
Tamam tamam kurtaracağım seni.
Açılıyor mu?
Hadi açıl açıl.
Nisa git yardım çağır.
Sıkışmış ya bu. Nereye takılmış? Efekan takılmış, bekle.
Bir şeyler sok içine, bir şeyler sok Nisa.
Tamam ya bekle biraz. Hadi bakalım bir daha deneyeyim. Hadi hadi. Açılsana. Ya bir şey bulmam lazım. Kesin bu açar. Açıl açıl hadi. Bu ne ya? Bu girmiyor.
O açılıyor.
Efekan bekle tamam. Seni orada bırakacağız değiliz ya. Herhalde çıkaracağım.
Bir bagajı açamadım, anahtar yok mu?
Girmeseydin sen de. Hı? Squid Game.
Ne Squid Game ya?
Eyvah.
Ah, Nisa geldi. Nisa ne oldu?
Squid Game geliyor.
Ee Nisa ne yapacağız şimdi? Burada mı kalacağız hep? Nisa bir şeyler yap.
Bekle biraz ya, çatlalım mı? Nereden çıktı bu ya? Efekan senin yüzünden burada kısılı kaldık.
Ya ben ne yaptım ya? Sanki ben bir şey mi yaptım? Ben burada kısılı kaldım.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Nisa bir şeyler yap.
Hadi Nisa sen bir şeyler bulursun.
Nisa benim ön tarafa gelmem lazım. Nisa yanında bir düğme var. Ona bas.
Üzerinde rakamlar var, bu mu?
Hayır hayır o değil, öbürü.
O zaman rakamlar var, bu mu?
Hayır hayır o da değil, öbürü.
Bu da mı değil ya? Mavi ve kırmızı ışık var, bu mu? Ha, o zaman boş olan tuş.
Evet Nisa bas ona.
Oldu mu?
Ne oldu Nisa? Açıyorum. Ah, bu açıldı.
Aa, açıldı.
Aa, onu da açtım Nisa.
Efekan çık bakalım.
Nisa açtım, anahtarı bana ver.
Anahtar mı?
Squid Game'e yakalanmadan gidelim şuradan.
Efekan yalnız Squid Game burada.
Basıp gaza gidelim şuradan, kurtaralım kendimizi.
E sen araba sürmeyi biliyor musun?
Çekil çekil oraya, ben geliyorum, çekil.
E o zaman süper. Efekan arabayı sür, gidelim o zaman.
Nisa emniyet kemerini tak.
Tamam takıyorum.
Nisa sıkı tutun, gidiyoruz.
Efekan bu tarafta. Ne oldu Efekan, çalışmıyor mu?
Hadi. Nisa çalışmıyor. Nisa bu araba bozuk mu?
Burada.
Burada mı?
Evet.
Çalış, çalış. Hadi çalış. Çalış ya, çalış. Niye çalışmıyor bu?
Benim aklıma bir plan geldi.
Ne geldi Nisa?
Dışarıda benim abur cuburlar var ya, onları dökeceğim, dikkati dağılacak.
Abur cuburlar mı? Abur cuburları mı yere dökeceksin? Nisa dikkati dağıldığı anda biz de kaçarız.
Döktüm.
Aa Nisa geliyor. Senin abur cuburları gördü. Nisa senin abur cuburları gördü. Bak geliyor.
Geliyor. Efekan geliyor.
Hadi çalış. Nisa arabayı çalıştırmanın tam zamanı. Çalışırsa kurtuluruz Nisa.
O çalıştı.
Aa çalıştı Nisa. Araba çalıştı.
İşe yaradı.
Oh be, çalıştı sonunda. Çalışmayacak sandım.
Aferin Efekan.
Evet çalıştı Nisa. Hazır mısın? Emniyet kemerinizi takalım tekrardan.
Tamam.
Nisa emniyet kemerini tak. Gidiyoruz.
Efekan şu taraftan dön.
Tamam. Dönüyorum.
Dön şu taraftan da. Wow. Efekan bir şey diyeceğim.
Ne oldu Nisa?
Senin saçların ne güzel ya.
Nisa benimle şu an dalga mı geçiyorsun acaba?
Yo. Evet Efekan burası. Doğru yerden gidiyoruz.
Nisa bu yoldu değil mi? Nisa önümüze çıktı bu. Nereden buldu bizi bu?
Ne bileyim.
Nisa, Nisa oralara baksana, bir şeyler var mı?
Bakın, bakın.
Oradan.
Efekan dur, bir şeyler bulacağım.
Hadi yiyecek mi yiyecek?
Bu var.
Ne o? Nisa o ne?
Bak volkan çikolatası.
Ver ver bana ver. Aa Nisa Wonka çikolatası. Bu gelene bunu vereceğiz. Nisa Wonka çikolatasına hayır diyemez.
Bence de.
Görüyor musun? Wonka çikolatası bu. Bunu her yerde bulamazlar ki Nisa. Bunu her yerde bulamazlar.
Evet.
Buna da hayır diyemez. Nisa bunu veriyoruz ve ellerinden kurtuluyoruz. İnşallah.
Tamam ver Efekan.
At gitsin.
Aldı mı Nisa?
Efekan Volkan çikolatasını gördü, almaya gidiyor.
Evet, evet Nisa Wonka çikolatasını gördü. Alacak, önümüzden çekilecek.
Baba.
Biz de kurtulacağız, yolumuza devam edeceğiz.
Volk. Oldu, sen devam et.
Nisa aldı, ben devam ediyorum.
Evet.
Gittiler ya, sonunda gittiler.
Oh be Efekan, kurtulduk.
Evet, kurtulduk.